Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda rulet tekerleği seçim yöntemi için uygunluk oranlarını hesaplayan bir fonksiyon yazacağız. Ctrl N komutuyla hemen yeni bir editör açtım. Ve hemen fonksiyonumu kodlamaya başlayacağım. Function, uygunluk oranı hesaplayacağım için fonksiyonun ismi uygunluk oranları olsun. Ve bildiğiniz üzere uygunluk oranları maksimizasyon problemleri için ve minimizasyon problemleri için farklılık arz etmekte. İlk videomuzda maksimizasyon problemleri için uygunluk oranı hesaplayalım. Daha sonraki videoda minimizasyon problemleri için uygunluk hesabı yaparız. O yüzden bunun ismini max için uygunluk diyeceğim. Kendisine parametre olarak bu fonksiyon bir dizi alacak. İlk etapta bu dizi toplamının 0 olduğunu varsayacağım. Daha sonra bu diziye ait toplama bulacağım. Dolayısıyla döngü kurmam gerekiyor. Döngü birden başlayacak. Dizinin uzunluğu kadar devam edecek bu döngü. Toplamım ne olacak? Toplam artı dizi i olacak. Dizinin toplamını bulduktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Uygunluk oranı hesaplayacağız. Uygunluk oranı nasıl hesaplayacağız? Yine bir döngü kuracağız. Bu döngü birden başlayıp yine dizinin uzunluğu kadar olan bir döngü olacak. Ne yapacağız? Uygunluk oranlarını hesaplayabiliriz artık. Toplamı elde ettiğimize göre dizide yer alan her bir değeri az önce elde ettiğimiz toplama bölerek uygunluk oranlarını elde etmiş olacağız. Evet. Şimdi bu fonksiyonumuzu kodladık arkadaşlar. Kaydedelim hemen Ctrl S komutuyla. Kaydettikten sonra yalnız burada bir hata yapmışız. Ne? Uygunluk oranları iyi. Ne yapacaktık arkadaşlar? Dizinin her bir elemanını bölecektik. Evet. Şimdi doğru oldu. Yazdığımız kodu Ctrl S komutuyla kaydedelim ve Command Window'dan hemen çağıralım. Daha önce ne demiştik? Dizimiz eşittir 2, 3, 5 ve 10 değerlerinden oluşan bir diziydi.
Şimdi yazdığımız fonksiyonu çağıralım. Fonksiyonumuzun ismi neydi? Max için uygunluk. Parametre olarak da diziyi gönderelim. Ve bu fonksiyon bizi dönüş değeri olarak dizide yer alan her bir elemanın uygunluk değerini, uygunluk oranını döndürsün. Şöyle büyütelim. Arkadaşlar, maksimizasyon problemi olduğu için bu problem rulet tekerleğinde yer alan en büyük değer en büyük orana sahip olacaktır. Minimizasyon probleminde de bunun tam zıttı söz konusu. Bir sonraki videoda da minimizasyon için uygunluk değerini hesaplayan bir fonksiyon yazalım. Başka bir videoda görüşmek üzere.